Günaydın, günaydın arkadaşlar. Kahvaltı hazırlıyorum şu anda. Akşamdan hazırladığım gözlemelerim. Şöyle. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. <laughs> Sabahleyin benim sesim çıkmıyor. Herhalde bir aç karnına insan sesi çıkmıyor bildiğim kadarıyla. Bu oldu. Şöyle yağladım arkadaşlar. Tek elimden de bir iş yapabilirsem bravo diyeceğim kendime. Yaptım vallahi. Bu patatesli olan, öteki kaşarlıdı. Böyle yani. Bunun üstüne de çok az bir şey yağ gezindiriyorum. Heh. Böyle yani arkadaşlar. Sıcak sapı elleyemiyorum. Sapını elleyemiyorum. Şu şeyde ne onun adı, geriye alayım dedim. Yemin olsun elim kavradı. Allah korusun. Hemen çeviriyoruz.
Ne yapıyorsun?
Şu şekilde. Ha? Gözlemeleri yapıyorum anneciğim. Tarım benim. Yelda kırgın çiçekleri izliyor. Ay Allah çok şükür ya Rabbi. Herkese günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Şöyle soframı hazırladım. Yelda'm uyanık, yeni kalktı Yelda'm. Ay niye bulanık durdu bu böyle? Kız odaklamıyor bak. Hah, şimdi oldu. Şöyle. Şekilde. Şu tabağı da beğenmedim. Yumurtalarım da burada arkadaşlar. Şimdi azıcık altını kısaltacağız. Parlak. <coughs> Çıtır çıtır olsun şöyle. Şurası daha güzel pişti. Bir daha çevirelim. Burası pişti sayılır artık. Kavruldu birazcık. Olsun. Bir şey olmaz. Daha çıtır çıtır. Harika pişti bak. Mis gibi. Bu patatesli olan bildiğim kadarıyla değil mi? Evet. Bu patatesli kaşarlı. Bu sade kaşarlı. Sabah kahvaltısı önemli arkadaşlar. Sabah kahvaltısını güzel yapın. Sağlık içinde, şey içinde. Hmm. Bu şekilde. Dışarıda çıkalım mı? Dışarısı çok güzel. Çiçeğimi açacak yine bak arkadaşlar. Bak, bak. Gördünüz değil mi kozayı? Koza yaptı burada. Nerede kozu? Aha. Bak bir tane yaptı, açtı. Bunu göstereceğim ama size. Hiçbir aya sıra gelmedi yemin olsun. Bunu size göstereceğim. Çiçeğim de böyle. Bu da kaç kere açtı maşallah. Kaktüsüm yani. Semizliklerim var. Geçen kopardım. iki üç tane yedi. Aloe veram çok güzel. Burada da arabam var. Pazar arabam. <laughs> Transitim var orada. Ay bir araba alacağım dedim de kudurdular her biri. Ey, hadi yakmayalım şeyi. Şöyle burada yeseydik iyiydi aslında. Burası güzelmiş. Esmiyor fazla. Allah. Neyse artık. Öf, yanma. Arkadaşlar birazdan görüşürüz yüz yüze. Hadi bakalım. Selam arkadaşlar. Yüz yüze geldik. Kahvaltılar yapıldı ama daha bulaşıklar, masa toplanmadı. Çünkü masayı birazdan toplayacağım. Eşim acele ediyor. Bugün cumartesi pazar kalabalık oluyor iş yeri dedi. Hatice hemen benim dedi kahvemi yap gidelim dedi. Otur dedim beraber kahve içelim kocacığım dedim. Haniden beri beraber kahve içmiyoruz dedim. Olur karıcığım dedi, içelim dedi. Biraz kız kardeşimden görüştük. Onlar da çarşıya çıkıyormuş çocuklarına okul alışverişi yapmaya. Ondan sonra Ayşenur kardeşimden görüştük. O da diyor düğüne gelmek çok istiyorum abla ama diyor. Çünkü öbürkü düğünde beraberdik, nasıl güzel geçti diyor. Keşke gelebilsem diyor.
Ama işte tabi da cızlacık, çaydanlıkta cızlacık zamanı buldu. Böyle şey dün düdüklü sesi çok olmuş değil mi arkadaşlar videoda? Ee, bayağı bir ses olmuş. Biz evde nasıl olsa işleniriz arkadaşlar. Ee, şunu da ovacağım, dur su, şey, su koyayım da öyle dursun. Bir sileceğim şeyi. Sileyim bunu güzelce. Şöyle kahvelerimi yaptım arkadaşlar. Hemen götüreyim e, diyeceğim ama şey tepsiye koy kız. Böyle götür. Acele ediyor. Çok acele ediyor. Hatice çabuk ol diyor bana. İşine bir, bir dakika geç kalacağım diye aklı gidiyor. Dedim tamam kocam dedim, acele etme. Su da koyayım çünkü susuz biz içemiyoruz. Heh. Beraber içeriz onunla. Şimdi toplamaya beraberce gireceğiz mutfağımızı. Hem sohbet edeceğiz. Hadi ben sizi de alayım. Gelin bakalım. Şöyle daha kahvaltım duruyor. Dursun. Kaynanam mı dövecek, gözlemeler oldu. Mis gibi olmuş gözlemelerim. Vallahi billahi Çiko sen gelmedin ya benim yanıma bugün anne. Ha? Al hayat. Afiyet şifa olsun hayat. Ay aslında biz buraya da böyle bir şey yapsak. Bak buradan şuna takabilirim aslında, dur. Heh.
Oradan düşüyorsun böyle.
Düşmez. Ay. Az da ben şunu beri getireyim şöyle. Ay. Ay. <laughs> Güzel oldu değil mi? Şuraya oturuvereyim. Şunu asmıştım. Bak örgülerim. Şöyle koy kızım.
E şey aldım ya ben sana ayak değil.
Var hayatım var, koydum şeyi.
Yani varsa.
Koydum. Böyle ben böyle yapı yapı veririm size. Böyle böyle konuşuverim burada. <laughs> Ay. Aşkım benim aşkım. He he. <laughs> Ay arkadaşlar. Hemen bugünlük paramı da koymuş. Ay kocam benim ya. Şuna bak. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Şuralarda da vardı. Ay. Teşekkür ederim kocam. Kesene bereket. Her gün bırakır kocam bana. Her gün. Her gün bırakır. Vallahi billah.
Oh mis. Kocacığım sigara var mı?
Yanıyor.
Ha, seninki var. Kahveyle biz çok seviyoruz sigara içmeyi. Önce ben öyle değildim. Hiç içmezdim biliyor musun? Şimdi de bayılıyorum sigara içmeye kahveyle. Çayın yanında içemem. Çay.
Kahve, çay, güzel.
Çayla içemiyorum hayatım.
Alışkanlık.
Şimdi perdeleri eskimiş diyecek. Gel yırtık yer yukarı sok bari. Onu biz havalanmasın diye güneş güneşlik gibi kullanıyoruz öyle onu.
Diyeceksin yani be ya. Bir şey olmaz.
Güneş geçirmiyor arkadaşlar. İçeri hiç sıcaklık geçirmiyor. Çok güzel. Keşke bir bulsam da kadife gibi o öyle. Kadife gibi.
Güzel ya.
Kadife değil mi?
Kadife de karışık. Acayip bir şey ya. Yukarıdaki siyah da güzel.
Yine de ben hiç videolarda içmiyorum ya. Şey yapmıyorum bak. <coughs> Acele etmesin.
Soğudu içemem. Ay.
Hüseyin biz şey yaptık hayatım. Ateşkes yaptık. Biliyor musun ateşkesi?
E hayırlı olsun.
Sesli konuş biraz. Duyulmuyor. Duyulmuyor de.
Ne abi bağırayım mı? Hayırlı olsun diyorum.
Ha, ateşkes ne demek bil bakalım.
İşte konuşmayacağız kimseyle. Kimse birbirinin hakkında konuşmuyor değil mi?
Evet.
E
Elif Berberoğlu'ndan biz birbirimizi konuşmayacağız artık.
ne güzel işte. Keşke hepiniz yapsanız da hiçbiriniz konuşmasanız birbirinizle.
Yani ben ben zaten biri, sen de biliyorsun hayatım. Biri beni konuşmasa
Ya tartışmak iyi bir şey değil değil. Ne gerek var? Kime ne kazandırıyor bu? Boş boşuna kalbi, birbirinizi kalbini kırıyorsunuz siz. Hani şey dediği gibi. Ne o?
Kuzey mi?
Yok.
Halime ablanın mı?
Ya Halime abla diyor ya şov dünyası diye.
Ne oldu? Ne oldu sanki? Ne el, elimi, o ne onun eline bir, bir şey geçti.
Ya değmez değmez.
Ama birbirimizi kırdığımızla kaldık yani. Millete sohbet olsun, millete şey olsun.
Değmez.
Yaygara olsun.
Ya gerek yok. Konuşmayın da, barışmayın da, öyle devam edin. Boş ver, en güzeli o. Keşke hepiniz birbiriniz hakkında konuşmasanız da normal bir muhabbet etseniz.
Ya.
Ya en azından yorumcularınız da artık bıktı sizin kavgalardan, şeylerden.
Ya nereye kadar bu zaten? Nereye kadar? Yani artık midem bulanıyor hayatım.
İyi yapmışsınız. İnşallah ötekileri de aynısı olur.
İnşallah. Onlar durmuyor. Onlar bir gün dursa ikinci gün durmuyor.
Boş ver, konuşma, onlar da bir gün gelir susar. Gerek.
Allah istediğini yapsınlar Hüseyin. Ben artık Şey yapmıyorum. Çok iftira atıyorlar insana. Analı kızlar çok iftira atıyor. Bir de dün akşam diyor ki, e diyor milletin diyor daha derin kavgaları diyor. Biz Hatice'yle diyor sadece atışıyoruz. Ya atışma benden, neyine atışıyor? Bizim normal kavga diyor. Bak bak bak. Demek ki işte para için yapıyorsun sen. Prim için yapıyorsun. O beni konuşuyor diyor. Ben o beni ha ha iyi yapıyor diyor. Ben ben ona yapıyorum diyor. O kadar diyor. Bizim diyor millet gibi derin diyor kavgalarımız yok diyor. Allah Allah. Sen bana attığın iftiralar çok mu küçük bir şey? Atmayacaksın. Ha? Yapmadığım şeyi yaptı diyorsun. Yok öyle oldu, yok böyle oldu. Ha? Münevver'in konuştuğunu benim üstüme yıkmaya çalışıyorsun. Bilmem kimin ne yaptığını benim üstüme yıkmaya çalışıyorsun. Ha? Onlar iftira değil mi? Benim senden konuşmadığım konuları konuştu diyorsun. Daha neler neler. Hakkını birini sayın. Yapmayacaksın. O da geri çekilmiş artık. Bundan sonra kimseyi konuşmayacağım, etmeyeceğim. E sen attın atacağın iftiraları artık. Geri çekilsen ne olacak?
Tamam sen de sen de konuşma boş.
Önce bir attığın iftiraları, attığın iftiraları temizleyeceksin, sonra çekil geri. Hatice bunu dememişti, doğru. Yapmamıştı, doğru. De bakalım hadi. Yani.
Ya boş ver, kim kime inanıyorsa.
Ama çok arada oyun oynuyor. Oyun oyun dönüyor. Para ne kadar kazanacak? Benden kim para kazanıyorsa kanerin olsun. Beni beni konuşup da beni sen, kurbanı konuşuyorlar ya, kurban kesmiş şeyde onu konuşuldu. Ne onun adı?
Kime?
Balkonda, balkonda kesmişik de neymiş e, şey olmuş o.
E nerede kesilmiş?
Ne diyorlar ona?
Ne olmuş?
Ne diyorlar be?
Ne be?
Hani kurban mundar, mundar olmuş.
Bundan mı? Ne alakası varmış?
Diyor bak. Kardeşimin ayakları kan içindemiş de. Neymiş dayının, senin dayının oğlu oğlu çıplakmış üstü de. Böyle ne laflar ne laflar.
Ya hadi be ya, mezbahada kesilenden çok mu doğru?
Ha ben de onu diyorum. Mezbahada da kesiliyor.
Boş ver.
Aynı şey.
Orasını Allah bilir. Biz o niyette kestik mi kestik. Boş ver.
Kestik, Allah kabul etsin. O laf ettiğine diye mi? Konuş, bütün günahlar onun.
Hadi ben gidiyorum. Hadi Allah'a ısmarladık.
Arkadaşlar ben kocacığımı geçireyim geliyorum.
Tamam işte yani şimdi gördüm çıkacak. Gel Çuko. Çuko gel. Koş koş koş. Herkes haddini bilecek yani. Arkadaşlar ben burada şey yapayım. Birazdan mutfağa girelim beraberce. Ya da burada sonlandırayım artık. Bu benim küçük bir videom olsun. Çünkü önceki de var. İkisini ekleme yapayım. Böyle olsun. Dediğim gibi beni kimse konuşmasın. Ben kimseyi konuşmam arkadaşlar. Ben her zaman dostluktan tarafayım. Güzellikten tarafayım. Eşim de aynıdır. Biz kin, kin bilmeyiz. Kavga bilmeyiz. Kimse o millet gibi böyle ondan kavga edin, bundan kavga edin. Benim evimde yok ki kavga, dışarıdaki insanlarla kavga edin. Yani ben kavgayı dövüşü zaten sevmiyorum. O da öyle. Öyle yani arkadaşlar. Kimse bize uymasın. Biz kimseye uymayız yani. Biz her zaman iyilikten, dostluktan tarafayız. Bir de bir şey belirteceğim arkadaşlar. Ee, hiç tanımıyorum ama e, tabii ki inceledim kim o, kim olduğunu, nerede olduğunu. İzmir'de oturuyormuş kendisi. Kanser tedavisi görüyormuş. Yani ilaçlarını bilmem neyini alama, alamamazlığı varmış. Tabii kanser tedavisi görenler e, paralı ilaç da kullanıyor arkadaşlar. Yazmış bana. Benim de tabii ki yüreğim birazcık cız etti arkadaşlar. Hastalık oldum, ben hiç dayanamıyorum. Çünkü kendimiz geçirdiğimiz için. Tabii ki ön göndermeyi ben göndereceğim. Bin olur, iki bin olur, ne olursa. Ee, buradan duyarlı olalım arkadaşlar. Bin lira verirse yüz bin liralık e, hastalığınızı önler. E, yüz bin liralık, bak bin lira para bir yüz bin lira giderinizi önler yani. E, hastalık varsa hastalığınızı önler. Bir üzüntünüz varsa üzüntünüzü önler. Yani önüne geçer demeye çalışıyorum. Ha, elinizden ne verer, verirseniz o gider sizinle derler ya, ne verirsek eline o gider sizinle hesabı. Ee, onun gibi bir şey yani arkadaşlar. Duyarlı olursanız sevinirim. Bana bana toplanmayacak paralar. Ben sadece her zaman telefon numaramı vereceğim. Şurada üç beş gün içinde toplarsak, çünkü ameliyat falan olacakmış. Şu anda ilaçları kullanıyormuş ama ilaçları alamıyormuş. Böyle bir durumlar var. Ee, arkadaşlar e, inşallah e, telefon numarasını veririm. Kendiniz görüşmesini yaparsınız. Gönül rahatlığından gönderirsiniz kendine. Yani sadece ben aracıyım. Aracıyım arkadaşlar. Tabii ki benim de elimden gelen arkama koyma. Ee, WhatsApp üzerinden de şimdi e, paylaşacağım arkadaşlar. Ee, e, durumumda da paylaşacağım.
Yani siz de duyarlı olursanız sevinirim, buradaki arkadaşlarıma söylüyorum. Telefon numaramı vereyim buradan. Benim bu zaten el işi yaptığım telefon numaram. Yani e, sipariş aldığım telefon numaram her zaman. Benim kendi özel telefon numaram var. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz yirmi bir on otuz beş sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz yirmi bir on otuz beş. Bunu, bundan bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun WhatsApp'ını kullanıyorum. Bunun WhatsApp'ından bana, bu telefonun WhatsApp'ından ulaşıp e, destek olmak isteyenler varsa destek olabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz yirmi bir on otuz beş. Kimin elini tutar kaldırırsak e, Rabbim de bizi tutar kaldırır arkadaşlar. Böyle bir düşünceye varıyorum. Her zaman da diyorum ki hepimizin Rabbim e, yanında olsun. Ne derdiniz varsa Rabbim şifa versin. Hiç kimseyi darda bırakmasın. Hastalık da para, o da para, yeme de para, içme de para, her şey, yaşama da para artık. Para olmayınca bir şey olmuyor arkadaşlar. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun inşallah. Nerede varsa yardımcısı olsun. Çünkü kendimiz çok hastanelerde orada burada vakit geçirdiğimiz için her şey paradan dönüyor. Yani her şey paradan dönüyor arkadaşlar. Dediğim gibi bana ulaşırsınız. Ben size telefon numarasını atarım. Görüşürsünüz. Gönül rahatlığından onun I B A N'ını atarsınız paranızı. üç lira beş lira ne olursa olsun. Damlaya damlaya göl olur arkadaşlar. O insanın da ee, bir yarasına melem olabilirsek, merhem olabilirsek ne mutlu bize, değil mi? Ne mutlu. Çünkü ben güveniyorum buradaki dostlarıma, arkadaşlarıma. Ya üç yüz olur, beş yüz olur, iki yüz olur, bin olur. Böyle böyle bir sürü olur arkadaşlar. Hadi bakalım. Pamuk eller cebe. Birisi yazmış ya öyle. Ee, çirpi diyen kadın yazmış ya pamuk eller cebe diye. Vallahi hiç kimse yanlış anlamasın. Ne diyorum bak. Kadının telefonunu, ben telefon numaramı buradan veriyorum. Kadının telefonunu veririm. Ulaşırsınız, alo yaparsınız telefonda. Alırsınız şeyini arkadaşlar. İ B A N'ı kendisi İzmir'de oturuyor. Hadi bakalım. Tamam mı arkadaşlar? Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Gerekirse canlımda ee, tedavi olduğuna dahil, şeyine dahil şeylerini de kanıtlarım yani. Tamam? Hadi bakalım. Gösteririm. Ee, tedavi olduğuna dahil e, hastane şeylerini, rahatsızlıkları ne olduğunu paylaşırım. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepimiz bir destek olalım. Hepimiz bir kazanalım. Onlar da kazansın. Hadi bakalım Rabbim tarafından kazanalım biz de. Bugünümüze şükür. Allah'ım sağlığı, sıhhati, mutluluğu, huzur üstünüzden eksik etmesin. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Güzel ailede kalın. Hadi bakalım. Görüşürüz.